Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar Hyundai Accent Blue 1.4 benzinliyle beraberiz. Şimdi şöyle kısaca bu videoda bir motor parçalarıyla alakalı paylaşım yapalım. Arkadaşlar biliyorsunuz akü, şurada hemen beynimiz var. Şurada fren debriyaj hidroliğimiz var. Şurada zaten görürsünüz. Mevcut hava filtremiz var. 1.6 dizellerle beraber çok kolay bir hava filtre kütüğü var burada. İki tane tırnağıyla beraber buradan değişimini yapıyorsunuz. Gelelim şuraya. Arkadaşlar benzinli araç olduğu için şurada şarj dinamosu dizellerde biliyorsunuz arkada. Şurada mevcut bir 12 voltluk şarj dinamosu mevcut arkadaşlar. Ve şurada karter havalandırma valfi. Görüyorsunuz üst kapaktan şu an anahtarım olmadığı için külbütör kapağımız burada plastik. Şuradan külbütör kapağının üzerinden çıkan PCV valf var arkadaşlar. Havalandırma borusu. Şuradan siz hava gaz verdiğinizde hava emişle beraber çıkan yağ buharını tekrar içeri alıyor. Yani Euro motorlarda mecburen bu şart. Hemen altında arkadaşlar şurada boğaz kelebeğimiz var. Oradan beraber manifoldun altından içeri hava emiş gönderiliyor. Burada size mevcut şöyle diyelim, şurada bir yağ çubuğumuz var. Alt tarafta gösterebileceğim, hemen şunu da şöyle yapalım. Bunlar da dizellerde biliyorsunuz. Şurada bir yedek su deposu, motor suyu deposu var. Ama bunlar da hemen şöyle altta. Bakın ona dikkat edin. Burada full ve low arkadaşlar, orta kısımda olun. Mutlaka aracınızda antifriz mutlaka bulunması gerekiyor. Şöyle emme manifoldu var. Arkadaşlar şu rail benzin hattı. Rail benzin hattı. Hatta halihazırda şu şekilde. Bakın kodunu unutmayın. Alacağınız zaman 1.4 benzinleri Hyundai Accent Blue bu şekilde alabilirsiniz. Silindir kapak numarasını da şöyle çekeyim. Belki evet arkadaşlar. Şunlar benzin enjektörleri arkadaşlar. Rail hattından benzin enjektörlerine bir besleme var. 4 tane piston olduğu için 4 tane buji var. Anahtarım olmadığı için gösteremiyorum. Aslında sökecektim. Araç bir yakınımızın. Arkadaşlar şuradaki onluk somunumuzla beraber alıyorsunuz. Altta bobin var. Hyundai Accent Blue'da 1.4'lerde kesinlikle burada bir buji kablosu yok. Buji kablosu aramayın. Hani bazen arabalarda buji kablosu değişecek falan filan, buji kablosu yok. Bobin var. Bobin olduğu için şöyle yandan çekeyim. Evet şurada bobinimizi görüyorsunuz. Bir tane civata tutuyor numara zaten aldınız mı yukarı çekersiniz ve çıkarırsınız. Altta bujilerimiz var. 4 tane bujimiz var. Aracın şase koduyla beraber buji almanızı öneririm. Şu altta hemen onu da şöyle Gösterelim. Evet arkadaşlar, şurada bir katalizörümüz mevcut. Arkadaşlar bakın. Şöyle. Hemen şunu da şöyle göstereyim dedim. Şurada biraz karanlık düştü ışık. Şurada oksijen sensörümüz var. Arka tarafta gördüğünüzde şu arka tarafta da egzoz bir partikül yanma sensörümüz var. ABS beynimiz burada. Daha sonra şurada cam suyumuz var. Arkadaşlar oksijen sensörünü aşağıda görüyorsunuz. Yerine şu kabloyu takip ettiğinizde hemen şurada bakın. Şurada. Daha sonra arkadaşlar burada size diyebileceğim şurada bir konum sensörü var. Başka size burada gösterebileceğim herhangi bir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde videomuzu bununla beraber kapatalım. Bir parça daha göstereceğim. Çok önemli parçalardan bir tanesi. Şurada ayrıyeten de sigorta kutumuz aynı. Bu şekilde Accent Blue 1.4 benzinler arkadaşlar. LPG yok. LPG olsa LPG enjektörleri falan şurada bir konumlanmış olurdu. O da hala açıkta belli. Bu benzinli bir araç arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.